Merhaba arkadaşlar. Şu an Gönen'e bağlı bir köydeyiz. 7400 metrekarelik bir arazideyiz. Arazi arkamda gördüğünüz kısım. Ağaçlardan zaten sınırlar gayet net belli oluyor. Yine drone görüntüsünden çizimlerini yapacağım. Daha net gözükmesi için. Arazimizin etrafı bu şekilde çalılık olmuş. İçi aynı şekilde dikenli otlarla dolu. Bakım yapılması gerekiyor. Hemen yan parsellerde çok fazla tarım var. Yine ay çekirdeği olsun, buğday olsun çok fazla ekilmiş. Tam bir tarım arazisi. Her projeye uygun resmi kadastro yoluna cephesi var. 7400 metrekare tapu alanına sahip. Her türlü projeye uygun bağ evi için izin alınabilir. Çiftlik projesi yapılabilir. Arkamda gördüğünüz kısım. Şimdi arka kameradan da net sınırlarını göstereceğim. Resmi yoluna gidiyoruz şu an.
Arkamda gördüğünüz kısım resmi kadastro yolu. Yolu açık, hiçbir sıkıntısı yok. Yaz kış ulaşım gayet rahat yapılır. Onun dışında köye çok yakın bir yerde değildi şu an. Köyle arasında 2 kilometre mesafe var. Köyden uzak bir yer. Tarım arazisi zaten. Gönen'e çok yakın. Gönen'le arasında 5 kilometre mesafe var. Arkamda yine bir ayçiçek tarlası. Çok verimli topraklar. Ayçiçek tarlasının olduğu kısım komple taşlık ve çok da güzel ayçiçeği yetişmiş. Şimdi göstereceğim size yakından da. Onun dışında su problemi. Şöyle hemen iki parsel yakınında kuyu var. Oraya su deposu koyulmuş. Alttaki dereden su çekiliyor. Yani aynı sistemde alan kişi o şekilde suyunu çekebilir. Zaten altında dere olduğu için tarlanın içinde bir kuyu açılsa kesinlikle su toplar. Su deposunu depoluyor. Sonrasında ihtiyacı oldukça kullanıyor. Şimdi yolumuzun üstünde zaten geçerken yine orayı da göstereceğim. Yol bu şekilde. Biz arazinin yolunun ne kadar düzgün olduğunu bilemediğimiz için arabayı biraz ileride bıraktık. Tarlanın girişi bu şekilde. Sınırlar şu gördüğümüz ağaçtan başlıyor. Yan parsel zaten çitle çevrilmiş. Bu şekilde sınırlarımız. Burası tapu alanının içerisinde. Sınırlar böyle ağaçtan kendini belli ediyor zaten. İnce uzun bir parsel. Yani sadece burayla bitmiyor. Yine buranın arka kısmı da parselin içinde. Az önce gösterdiğim ağaçlara kadar sınır uzanıyor. Buralar komple parselin içi. Yan parselin zemini bu şekilde taşlık. Ama gayet güzel de verim alınmış. Bayağı da büyük bir tarla. Yine doğanın içerisinde bir arazimiz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Az önce bahsettiğim su deposu. Oradan çekiliyor su, boruyla su deposuna depoluyorlar. Hemen iki parsel yanı burası. Bu parselin içinde de kuyu vurulmuş, kuyu açılmış. Onu da göstereceğim şimdi.
Hemen şurada kuyumuz. Oradan boru da hatta uzatılmış. O parselden su alınabilir şu an.